Hepinize merhaba arkadaşlar. Evimi tanıtıyorum part 3. Burası da en üst kat, bodrum kat ya da misafir odası gibi. Burası küçücük arkadaşlar. Tek odam. Böyle yanları full böyle camlarla kaplı. Böyle çok güneş alan bir oda. Ama şimdi güneş almıyor. Burada hem koltuk var hem de alttan yatak açılıyor. İki kişilik şuradan. Şuradan. Burada böyle kıyafetlerini falan eşyalarını koysunlar diye. Burada böyle yemekler var. Belki gece acıkırlar diye yemek yaptım işte. O yüzden bakın. Kahveler falan var. Sonra buraya belki eşyalarını koyarlar diye var. Burada bulaşık makinesi var sanırım demiştim. Bakın şöyle çalışıyor. Tövbe estağfurullah. İçinden uzaylı çıkıyor sanıyordum ya. Neyse. Ama bunu tabakları koymak için yapıyoruz. Ve tabakları sonra da çıkartamıyoruz. Neyse. Bir de tesbihler, ay pardon, tesbihleri, bir de ocakları, bir de tavaları, bir de kahveleri, bir de tabakları, bir de eşyalarını yapmak için öyle. Bu kadar arkadaşlar. Otursunlar daha ne yapayım. Arkadaşlar karakter yapma videolarını istiyorsanız like atın, abone olun ya da ev yapma. Bay bay.